Merhaba arkadaşlar. NetCAD'de koordinat dönüşümü yapacağız. Elimizde üç tane noktamız var. Bu noktalar E D elli koordinat sisteminde tanımlı. Bizim yapmak istediğimiz bu noktaları I T R F doksan altı koordinat sistemine dönüştürmek. Bunun için hesap menüsünün dönüşümler kısmına geliyoruz. Burada bize yöntem olarak neyi kullanacağımızı soruyor. Biz afin yöntemini kullanacağız. Tamam dedikten sonra dönüşümü gerçekleştirecek olan, dönüşümü sağlayacak olan nokta D N S dosyasını yükleyeceğiz. E D elliden I T R F doksan altıya dönüşümü sağlayan D N S dosyasını açıyoruz. Tamam dedikten sonra dönüşümünü yapacağımız noktaları seçiyoruz. Noktaları seçip sağ tık yaptıktan sonra dönüşüm işlemi tamamlanmış oluyor. Görüldüğü üzere noktalarımızın X ve Y değerleri I T R F doksan altı koordinat sistemine dönüştürülmüş oldu.